Her insanın içinde inanmaya doğru bir eğilim vardır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Psikoloji uzmanları diyorlar ki o temperament üzerine, belirli bir fıtrat üzerine doğarlar. Fakat daha sonra karakterlerini geliştirmeye başlarlar. İnsanoğluna Cenab-ı Allah cüz'i irade vermiş, bir eğilim vermiş, seçenek hakkı, tercih hakkı vermiş. Biz aklımızı ve bu irade kabiliyetimizi kullanarak karakter dediğimiz şeyi şekillendiriyoruz. Karakter irade elinde bir hamur gibidir. İrade onu yoğurur ve belirli şekle sokar. İnsan karakterini yavaş yavaş yaşı ilerledikçe geliştiriyor. Karakter değiştirilebilen bir şey. İnsanın karakterini büyüdüğü aile etkileyebiliyor. Yaşadığı ortam etkileyebiliyor. Okuduğu okul etkileyebiliyor. Arkadaş ortamı etkileyebiliyor. Bulunduğu ülke bile etkileyebiliyor. Bütün bunlar bir etken de olsa ortamımdan etkilendiğim için ben böyle oldum, kötü karakterde oldum veya iyi karakterli oldum diyemez insan. Bunlar sadece etkenlerdir. Neticede her insanın bir iradesi vardır. Seçim hakkı vardır. Aklı fikri vardır. İnsan kendi karakterini kendi geliştirir. Bu bir gerçektir. Araştırmalar yapılmış. İşte 3 kardeş var. İşte bir tane kardeş şu ortamda büyüyor, şöyle oluyor. Diğeri şu ortamda büyüyor, şöyle oluyor gibilerden. Fakat bu iradenin insan elinden alındığı anlamına gelmiyor ki. Azer gibi put yapıcı bir insanın oğlu İbrahim oluyor. Nuh aleyhisselam gibi bir Allah'ın peygamberinin oğlu Kenan isyankar oluyor. Karakter gelişimini sadece ve sadece ortamlara veya çevre şartlarına bağlayamayız. İnsanların akıl fikirleri var. Cenab-ı Allah hiç kimseye adaletsiz davranmaz. Çünkü o adli mutlaktır, merhamet sahibidir, rahmet sahibidir. Cenab-ı Allah bir insanı alıp bir gölün ortasına atıp arkasından da sakın ıslanma demez. İnsanın anlayışına göre, kabiliyetine göre, hani bir ayet var ya, hiç kimseye taşıyamayacağı yük yüklenmez diyor. Bunu insanlar imtihan anlamında anlıyorlar. Hayır, insanlar bazen çok ciddi imtihanlar geçirebilirler. Belki çok ağır yükler sırtlarına yüklenebilir. Buradaki mana şu, yük diye bahsettiği şey orada Cenab-ı Allah size yapamayacağınız bir şeyi teklif etmez. Burada bir imanı düşünün. Doğru dürüst bir insan olmayı düşünün. Güzel bir hayat yaşamayı düşünün. Bunları Cenab-ı Allah insanoğlu yapabileceği için, kabiliyeti olduğu için emir olarak insanlara emretmiş. Eğer insanlar kabiliyeti bunları yapamama olsaydı, öyle bir kabiliyeti olmasaydı Cenab-ı Allah böyle bir şeyi emretmezdi, insana yüklemezdi.